Bu kim gelen?
Yani.
Geç kanki. Bak sen lan
Apollo.
Apollo.
Ersin bırak peşimi.
<chuckles>
Şu arabanın
Apo
Ne oldu, düştünüz
keyfi.
geç, Apo geç, Apo
mü?
Selim!
geç.
Oha!
<laughs> Gel buraya gel Selim.
Lan tost oldu bu arada. Ne oluyor?
Aa düşür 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 düşür.
Düşüyor musun?
Hadi.
Kanka. <laughs> Kendi düştü.
Ya Apo. Apo bizi bitirdin sen ya.
<chuckles>
Apo'dan öyle şeyler bekleme.
Kim rampayı alıyor ya?
Kadim mi? Görürsün kadimi. Alsın adam.
Apo kadim abi.
Kadim kadim.
Allah Allah Allah.
Kadim kitaplar. Şimdi
<laughs>
Ya hain Pollo.
rampayla deleceğim arkadaşlar.
Kanka biz şimdi
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni GTA 5 videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda Selim abi ve Apollo var. Beyler sizler de hoş geldiniz. Ok atıyor Selim abi.
Hoş bulduk.
Ama yorgun ok.
hoş bulduk. <chuckles>
<laughs>
Oo.
Yorgun ok.
<laughs>
<chuckles> Bak.
Evet. Heh.
Bir ok atıyorum like butonuna. Bir ok atıyorum abone butonuna. Arkadan çıkartıp bir tane atıyorum. Bu da bildirim kutusuna.
Oo, zili de açıyoruz arkadaşlar.
Oo.
Like atmayı unutmayalım.
Zili de açıyoruz.
Oo.
Arkadaşlar çok sevdiğiniz yılan haritasındayız. Selim abiye dedim ki abi açar mısın? Açmam dedi. Bayağı kavga ettik burada.
Arkadaşlar en çirkef harita ya. Ben söyleyeyim bak. Bu video çok çirkef geçecek.
Evet evet.
<chuckles>
Dünyanın en çirkef haritası arkadaşlar.
Ay.
Oo.
Golf.
Golf mü?
Bunda şey checkpoint
Golf.
5 TL'lik aracım.
almayı unutmayın ha. Şu aradan geçelim.
Kanka bak şu içeriden giriyoruz ha ona göre.
Evet evet checkpoint alacaksınız oradan.
Emin misiniz?
Ciddiyim bu arada.
Aynen.
Hop.
Giden üzülür.
<laughs>
Ya.
Ya
Apollo var ya. Çok terbiyesiz.
Ya
Ersin
<chuckles>
arkadaşlar ya.
bak yarı yolda yine kurtardı seni. <laughs>
Çirkef Pollo ya.
<laughs> Ersin'i nasıl saldık ama orada?
Ben gerçekten ekip arkadaşıma güvendim.
Oo, sana inanmıştım Ersin Yekin.
Buraya bir duygusal müzik.
Apollo.
Ama yılan haritasında değil miyiz?
Apollo.
Ver kobrayı, ne duygusal aşağı düştüm ya.
<laughs> Aa, düştü.
Hadi. Apo Selim abi de düştü. Lan birinci tur bindiriyorum arkadaşlar.
Lan Apollo çok hızlı gittin.
Bana haksızlık yapıldı.
Çok hızlı gittin. Oğlum biz bu golflerde nasıl geçeceğiz Apo?
Oy. Selim abi gelin gelin.
Ha?
Gelin abi.
Biz şimdi naneyi yemedik mi?
<laughs> Ver kobrayı.
Ya ben yardım ederim abi. Beni biliyorsunuz. Ben yardımcı
Kanka karavan da geliyor ya. <chuckles>
Ya arkadaşlar Ersin'e Kobra Ersin derler yılan haritasında.
bir kardeşinizim.
Allah!
O.
Ersin Bey.
Ama Ersin ya.
Buyurun abi.
<chuckles>
Selim abi niye geçmedin? İzin vermiştin. <laughs> Gelin abi ya.
Apollo. Apollo geç Apollo.
Ya bu haritayı niye açtın Selim ya?
Yo yo gelin gelin.
Nefret ediyorum şu haritadan ya.
<chuckles>
Çirkef harita. Geçin abi ya. Lan, lan Apo.
Lan biz aa!
Selim abi bir bekle ya.
Kanka dur geçeyim geçeyim. Tamam. Geçeyim lan geçeyim dur.
Yok yok.
Sakın sakın.
Apo geçti mi abi?
Tabii.
Apollo.
Lan düştüm.
Lan dur. <chuckles> Apollo.
Selim'e bak.
<laughs> Hayır.
Apollo dur. Vurma.
Lan Apo buraya gel.
Çabuk çabuk geçmem lazım arkadaşlar.
Gel lan buraya. Tam arkandayım.
Kanka peşinde geliyor.
Tam arkandayım.
Ersin yapma Ersin.
Gittin sen.
Lan düşüyorum Ersin.
Allah. Allah düştüm. <laughs>
Ersin hayır. Düştüm mü? Lan çabuk.
Ya.
Selim gel buraya Selim. Sen şimdi nane yemedin mi?
Kanka dur geçeyim ya.
Bu sefer kobra benim gel.
Burada atılmaz.
Burada atılmaz, geçeyim.
Gel hadi geç.
Arkadaşlar çok çirkef harita
Tamam geç kanka.
Kanka burada atılmaz.
ya.
<laughs>
Oy!
Tamam. Ersin.
Şartel.
Bak bana ver bir araba. Bana ver bir araba bak. Beni koru kanka.
Ersin ne yapıyorsun Ersin?
Bak Apollo'ya nasıl zulüm oluyorum iyi izle.
Lan düştüm. <laughs> Abi sarılıp atladık.
Beraber düştük kardeşim.
Kanka.
<laughs> Heh.
Geç kanka.
<laughs>
Geç kanka.
<laughs> Tamam geçiyorum abi.
Geç. Bak Apollo'ya zulüm.
Geliyor.
Ya geç diyor. Ne geçiyor?
Adam beni tam girişte o ağacın dibinde attı.
Sanki golfle beni atacak. Seni var ya bak bu arabayı değiştirmem.
Ya Apo orada da atmazsın, ayıp ettin ha.
Ona göre. Ersin nerede atayım ama kanka?
Apo. Apo.
Selim geçecek, dur dur. O sinsi seni önden boşuna göndermedi.
<laughs>
<laughs> Kanka yapıştır.
Ersin bak. Yol veririm. At onu geri geri, yol vereyim.
La çekil.
Hayır hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Çekil.
At onu geri geri. Aynen.
Öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok.
Oha.
İkisini birden.
Öyle bir şey yok.
Beni de düşür.
Lan Ersin atsana şunu.
Abi çok sağlam.
<laughs> Hadi bakayım.
Çok sağlam aracı ya.
Lan oğlum golfte kaldım hadi ya.
Selim ya.
Yan dursa indireceğim de onu, yan durun.
Selim barışalım kanka.
Yok öyle bir şey yok kanka. Ben arabayı değiştirdim an bitti.
Tamam sen de.
Bak kötü
Sen
Apo.
arabaya geçme.
değişebilecek misin ki?
Apo götür. <laughs>
He.
<laughs>
Abi bu hain bırakmıyor geçelim ya.
Ya hadi hadi.
Aa, geçti az düştüm ya.
<laughs> Lan Ersin arkaya
Apollo.
Kanka.
bakıyordum. Ne çarpıyorsun ya? Selim'e bakıyordum.
Abi.
<laughs>
Respawn attı ha.
<laughs>
Apollo Ersin.
Yok oğlum düştüm neresi ya?
Apollo'yu indir kanka.
Abi çok zor.
Aynen kanka. Niye sen indiremiyor musun?
Bak kötü araba gelirse artık.
Abi adam inmiyor bak. Ah.
Lan Ersin ya bak Selim geçecek.
Selim abi benden. Hadi Selim abi geç artık ya. <laughs>
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk çabuk ya.
Arkadaşlar bu arada kanalımı ilk defa görenler buraları beğendiniz mi?
Ya abi bu ne ya?
Yazın yorumlara.
Ersin.
Evet abi.
Selim bak anlaşalım bırakayım.
Yok anlaşmayacağım kanka.
Apollo.
Ben şu arabayı değiştireyim
Ya.
Ya öf ya.
sen bittin.
Ben niye düşüyorum ya?
<laughs> Sen beni o köşede atmayacaktın.
<clears throat>
Ersin.
Bu arada golfle bir anlaşma mı var şu an?
Ersin git. Aynen git Ersin. Kanka anlaşma senle.
Evet diyorum.
<laughs>
Ha.
Bende yok mu kanka?
Allah.
Bak
Selim abi
Hayır hayır senle yok kanka.
güvendiğin adam kendini
yolun
Ya Ersin niye düşüyorsun Ersin
yoldan. Anlaşalım
<laughs>
ya?
Selim bak.
Selim abi yolun yarısını sen devam et.
<laughs> Yok kanka.
<laughs> Ben çok gittim.
Selim gel anlaşalım ya.
<laughs> Ben bu arabayı değiştirirsem bittin sen.
Ya Ersin hep senin yüzünden.
Apollo.
Bir git artık sıkıldım seni atmaktan ya.
<laughs>
Ya seni attıktan sonra bir durabilsem yerimde.
Bak.
Ersin yapıştır kanka.
Beni atamıyorsun ki yerinde duruyor.
Hadi vurdun ona.
Evet. Lan hızlandırmaya denk
<laughs>
Ah.
geldi.
Aa! Abi ben respawn
Ersin beni niye
Aa bir dakika.
attım. Boşu boşuna respawn attım.
Şalter yandı.
Sen niye respawn attın?
Şalter yandı.
Ya ben düştüm zannettim. Buna çarptığımda ayakta duramıyorum ki.
Aa şimdi bu oldu ya.
Aga be.
Aga be. Üzüldüm.
Bu araç ama bu. Kanka. Oha.
Aha.
Lan ne yapıyoruz?
Lan.
Ersin hadi güzel.
Ya düştüm yine. Apo sen bitti.
Selim barışalım bak gel.
Kanka gel tamam.
Tamam mı?
<laughs>
Aa.
Söz mü bak? Ha?
Tamam tamam söz kanka.
Söz mü bak?
Geçiyorum tamam söz.
Abi barışın artık.
Tamam bıraktım.
Barışın artık.
Lan atma.
Ya bak Ersin atma adamı ya.
Lan.
Ha düzel abi. Düzeldin abi.
<laughs> Lan dur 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 dur. Kanka dur.
Selim barıştık mı?
Hadi geçtin.
Tamam barıştık kanka.
Kaç.
Tamam artık yeter geçelim şunları.
Söz mü? Tamam bak adil ol.
Barıştık kanka. Biraz Ersin'i oynarız.
Tamam geç kanka.
Allah düştüm.
Sağımdan geç.
Soldan aynen.
Düştüm.
Aynen.
Abi.
Tamam kanka.
Ersin hadi gel sana da yol vereyim.
<laughs>
Ya.
Sıkıldım şu arabadan.
Oğlum yeter şu arabayı.
Tamam bana da yol, bana da yol.
5 dakikadır aynı arabadayım ya. Gel.
Ersin.
Efendim abi.
Gel kanka. <laughs>
Ya Apo.
Oğlum bir çarpmadan geçsene, duruyorum kenarda.
Kanka geliyorum. <chuckles> Kanka
Dur bekle bir geçeyim.
Apo.
geliyorum.
Ersin hadi bak.
Heh, çekin ya.
Geç yandan.
Çekilin de geçelim ya.
Lan oğlum.
Oha!
<laughs> Ya Selim abi
Oha lan.
Hayır.
nereye gidiyorsun ya?
<chuckles>
Abi dur ama ya.
Lan üçüncü oldum ya.
Selim abi nereye?
Kanka. <chuckles> Ben gidiyorum kanka, görüşürüz.
Hayır.
<chuckles> Değiştirdim.
Ya geçti ya.
Lan son anda ya.
Ersin sana inanmıştım ya. Bu önden gelen kim ya?
Apo tamam geç. O benim. Apo geç artık Apo.
Yok ya. Adam seni geçecek diye Apo geç.
Apo geç Apo. Apo geç. <laughs>
<laughs>
<chuckles> Geç kanka tamam.
Abi dayan geliyorum. Dayan geliyorum.
Apo geç. Apo geç. Tamam geç kanka dur.
Lan birinci
Lan dur
Dur pardon.
oldu.
arkaya.
Dur geçeyim oradan dur. Ha aynen.
Hayır.
Tamam geç kanka.
Hayır.
Ersin'e bak nasıl geliyor.
Bırak geçeyim lan.
Ersin.
<laughs>
<laughs> Sen de anlaşma teklif ettin, beni aşağı attın sen.
Ya bu ne ya? Sabahtan beri aynı araçtayım lan.
Oo beyler rampa kamyon.
Çekil geçeyim o zaman kanka.
Tamam geçiyorum. Bekle bekle geçeyim bekle.
Tamam dur dur bir dakika. Dur bekle.
Rampa kamyon. Ersin rampa kamyon gelme.
Bir dakika.
Bekle tamam düzeltiyorum.
Kanka düzelt bir arabayı. Düzelt de. Ha, artık kurtulalım.
Tamam. Heh, tamam.
Sonunda
Oo.
<chuckles>
arkadaşlar.
Rampa papa. O ne?
Kanka rampa araba.
Kanka rampa araçla geliyor. Allah düştüm.
O Selim sen bir dakika Ersin senin olmadı.
Oha düştüm.
Kanki sen geç önden ya.
Selim Bey şalteri yaktın sen.
<chuckles> Düştüm.
Vallahi ben bu araçla gidemiyorum ya.
Düştüm kanka.
Bu ne saçmalık ya.
Selim Bey senin şalter yanmıyor mu Ersin?
Yok kanka.
Yok bana yanmıyor yani.
Bu kim gelen?
Geç kanki. Bak sen lan
Apollo.
Apollo.
Ersin bırak peşimi.
<laughs>
<chuckles>
Şu arabanı bir
Apo geç,
Ne oldu,
değiştirelim abi.
Apo geç, Apo
düştünüz mü?
Selim!
geç.
Oha!
<laughs>
Lan tost oldu bu arada. Dur.
Lan.
Kaç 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 kaç.
Aha Ersin bir dakika lan hayır.
Lan saniyede 50 takla atıyorum.
Rampa kamyon. Çabuk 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 çabuk.
Bir dakika keşke respawn atsaydım. Bu ne ya?
Rampa araba, rampa araba.
Bas bas rüzgar rüzgar Selim abi arkandayım abi bittin sen.
Rampa araba. Tamam gel kanka. Bekliyorum.
Ersin geliyor.
Arkana bak abi. Bak ne yapıyorum.
Rüzgar değil kanka, fırtına gönderdim.
Oo geldim hemen o zaman. Ya nasıl üçüncü oldum ya birincilikten. Oh Selim.
Hayır.
Apo yetiş yetiş rüzgar rüzgar rüzgar.
Selim düşersin bak. Yılan Selim frene basma hızlı git.
<chuckles>
Allah.
Oğlum son anda geçti.
Abi çok sıkıntı çok sıkıntı çok.
Ne biçim harita.
Oo beyler bittiniz. Rampa uzay arabası.
Lan Şele geliyor minnak.
Allah çarpamadım ki ya.
Gel buraya gel buraya gel
Lan son anda kaçtım be.
Artık birbirimize çarpamayız büyük ihtimal.
buraya gel buraya kaçma kaçma. Herkes aynı yolda.
<chuckles> Oha!
Ay. Ay hayır.
<chuckles> Apollo.
Lan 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 lan.
Çabuk lan Ersin çabuk görüyor musun?
<laughs>
Lan aynen gördüm de düşüyordum az daha.
<laughs> Rampa kamyonu aldı zaten düşsem biterdim bu arada.
Harbi ya. Selim abi bitir kanka. Geliyorum hemen.
Kanka şimdi Ersin sen plan yapmadın mı? Bekle bu arabayla ne diyorsa yol vermezsin.
Hadi. Hadi gelin. Hadi gelin bakayım. Haydi.
Selim. <laughs>
Lan ne oluyor?
Aa Selim abi düştü.
Selim. Gel buraya gel Selim.
Ne oluyor?
Aa düşür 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 düşür.
Düşüyor musun?
Hadi.
Kanka. <laughs> Geldi düştü.
Ya Apo. Apo bizi bitirdin sen ya.
<chuckles> Gel gel Ersin gel.
Kardeşim.
Ersin Apo gelin gelin gelin.
Ulan
Geldim abi.
Gel baba.
rampa hain.
Buyurun abi.
Gel abi.
İkinci tur bindiriyorum Apo'ya.
Gel abi.
Gel
Apo.
Apollo sen ne yapıyordun?
anlaşalım kanka. İyi. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyordun? Apollo. <laughs> Düştüm.
<laughs> Aa, Apo düşmedi.
<laughs> Nasıl
<laughs> Ulan bir de Ersin.
Birinciyim.
Lan.
düşmedi?
Tur bindiriyorum. Evet, hakkımı aldım arkadaşlar.
Geçemiyor. Gel gel aldın mı hakkını gel. Gel gel.
Yok, ben sendenim. Ben sendenim.
Gel gel hakkını aldın sen kanka buyur.
Hayır hayır, öyle bir saygısızlık yapamam. Yok.
Gel gel hakkını aldın ya Ersin.
Öyle bir saygısızlık yapamam.
<laughs>
Hakkını aldın sen gel. Arkadaşlar hakkını veriyorum, like atın.
Apollo.
Apo önden
Daha başlangıç yeri.
<laughs>
buyurun Apollo Bey. Teşekkürler.
Kanka o bize şimdi zulüm olmadı mı?
Olur mu ya siz o arabalı?
Abi olmaz herhalde ya.
Oğlum şeyi alacak.
Ben tanıdığım Apo kadim ya.
Rampa arabayı alacak. Hızlı git Ersin.
Apo kadim ya abi. Apo'dan öyle şeyler beklemiyorum.
Kim rampayı alıyor ya?
Kadim mi? Görürsün Kadim'i. Alsın adam.
Apo kadim abi.
Kadim kadim.
Allah Allah Allah.
Kadim kitaplar. Şimdi
<laughs>
Ya hain Pollo.
rampayla derteceğim arkadaşlar.
Kanka biz şimdi naneyi yemedik mi Ersin?
<laughs>
Harbiden ha Selim abi.
Gel gel.
Niye gelip bana çarptın Selim abi?
Rampa papa.
<laughs>
Rampa papa, rampa papa.
Apo. Önemli bir şey söyleyeceğim kanka Selim abiyle alakalı.
Efendim kanka. Neyle alakalı?
Selim abiyle alakalı.
Neyle? Ha o zaman önemli.
Ya abi yapma ama ya.
Aha!
Aa düştüm.
Kendisi düştü.
Lan
Gel.
Düşmedi lan.
son anda ya.
Apo gel, Apo gel. Buyurun.
Gelin gelin beraber geçelim bu arabadan.
Yok Apo Bey.
Kanka.
Aa Selim abi nereye gidiyorsun?
<laughs>
Oo biri takla attı, biri yan döndü, tamam.
Kanka Selim abiyi geçtin sen. Sana ikincilik verdim Apo.
<laughs> Bırak.
Lan düşmedim.
Ersin araba alacak.
Hayata tutunma şeklime bakar mısınız?
Düşmedi.
Oy, tır aldım.
Ne tırı, golf kesin bak. Kesin golf. Ersin ne zaman tır aldım dese golf çıkıyor.
Beyler tamam.
Oy dönme. Lan gelmeyin lan.
<laughs>
Hayır Ersin.
Aa, nasıl çarpmadı?
Oy respawn süresi.
Nasıl çarpmadı?
Çarpsa var ya. Respawn süresi kanka.
Selim abi gel gel. Gel abim.
O ne ya?
Abim. Abim gel.
Ersin.
O ne ya?
Evet Selim abi
Ersin güle
Ya abi
bitti.
güle.
adamlardaki şansa bak.
Gittim ya.
Selim abi bitti. Gel Selim abi. Bir daha gel abi. Gel abi.
Abi buna hiçbir şekilde karşı koyamıyorum.
Oo Selim Bey senin şalter artık yansın da yani. Bir bana yanıyor herhalde.
Kanka tuttum tuttum gel. Gel tuttum.
Tuttun mu? Tam geliyorum.
Yapıştır kanka, burada atacağız.
Oha bu ne ya?
Dur dur.
Gel gel tuttum.
Abi.
Geldim geldim.
<laughs> Ersin'i tuttum.
Bekle bekle bekle.
Apo yapıştır.
Bekle yandan vururum ben onu dur.
Apo yapıştır.
Yandan vurma, yandan vurma, yanda yasak.
Yapıştır Apo. Apo burada düşsün.
Ersin yandan am lan.
Helal. Lan.
Kaç. Abi.
<laughs> Ya Apo nasıl düştü orada ya?
Ya Apo ya.
Ya Apo nasıl düştün ya?
Olay bana geldi.
Teaming Polo ya. Aa finish.
Değil mi? Gel gel Ersin.
Teaming Selim abiye dedim kanka.
Kanka geçiyorum.
Selim abi teaming yap.
Geç kanka.
Kanka geçiyorum.
Apollo hiçbir şey yapmaz.
Teşekkür ederim. Düştün mü lan?
Yo. Rahat ol.
Ha, tamam.
Aa minnak geldi.
Apo kardeşim ne haber?
Benim minnağım hoş geldi. İyi.
Apo kardeşim.
O Ersin güzel hareket.
Oradan bir çıksaydın. <laughs> Ya bu ne ama ya?
<laughs>
Abi teaming var ya. Aa, Selim abi de aldı.
Ersin.
Şurada onu bekleyeceğiz.
Ersin gel.
Nereye? <laughs> Ersin.
Tamam gel. <laughs> Hain.
Yok. <laughs> Çok iyi.
Gel değiştir şöyle.
Lan geçirme abi birinci.
Ya hayır
Oy
Yok yok.
ya.
birinci.
Ya hayır ya.
Çabuk çabuk.
Oha nasıl düştü o?
Abi görünmezlik de ama ya.
Rampa kamyon verecek çabuk.
Selim abi bizi
Rampa
Nasıl düştü o ya?
bitirdin abi ya.
kamyon alacağım.
Çabuk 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 çabuk.
Hayır.
Selim abi. Bas bas abi.
Basma bir dakika yavaş gelin.
Bu nasıl araba ya?
Çabuk.
Sürerken var ya.
Ersin yapma.
Hayır!
Ersin yapma bunu. Kanka dur geçeyim.
Lan!
Oh tamam son anda.
Düştüm ya.
Ersin düştü bu arada.
Kim düştü? Minnakla.
Ersin düştü.
Apo.
Ersin.
Apo nereye gidiyorsun?
Apollo indirelim Ersin'i.
Ya o ne ya?
Kanka canavar araba ya.
O olmaz ki ama kanka ya.
Kanka.
Haksızlık ama ya.
Tamam geç o zaman.
Geçeyim. Bir dakika bırak. Bırakmıyorsun.
Oğlum beni atacaksın.
<laughs>
Kanka.
Hain Selim. Düş sen bir düş.
<laughs> Ulan ya.
Düştü. Lan lan! Düşüyorum. Ay tamam. Ne oluyor? <laughs> Ersin ne oluyor?
Apo ne yaşıyorsun Apo orada?
<laughs> Düşüyordum.
<laughs> Abi gitti ağaca çelme taktı ya.
Gel gel. Gel bir şey anlatacağım.
Ya bu ne ama ya?
<laughs> Ersin.
Sen
Ne var sende?
Ya Apollo.
de hayırdır ya Selim? Ne gülüyorsun öyle ya
Apollo kanka.
Apo önümü aç, önümü aç.
Selim?
Kadimdik.
Düştüm ya.
Ya düşmedi Selim abi.
Nasıl düştün ya? Ne alaka?
Tutamıyorsun.
Apo kurtar beni Apo. <laughs>
Selim.
<laughs> Çabuk.
Ya bu ne ya? Tur bindirildim ya.
Ha, şimdi Selim rampayı aldı.
Yok daha alamadı.
Arkadaşlar. O rampa kamyon.
Hadi çabuk. Güzel.
Rampa kamyon mu? Hayır hayır hayır.
Yok ya.
Yok yok.
Çabuk lan çabuk.
O ne? O ne Apo?
<laughs> Sus sus sus.
Abi! Apollo golf almış abi. Apo golf almış.
Selim Bey dostuz ya.
<laughs>
Hayır hayır.
Tabii ki kanka. Aa düştüm.
Ya Ersin.
Apo in. <laughs> Abi bir tekme attım Apo'ya.
<laughs>
Şu an köpek balıkları kıtlıyor.
Aa, kanka.
Kıt sesi geliyor.
Gel gel. Ersin gel.
Geldim abi. Eyvallah abi.
Oha. Gittin mi? Uçtun mu?
Geldim abi. Aa! Ya nasıl patlıyor ya?
Oh!
Abi.
Patladı. <laughs> Patladı.
Ama sesi geldi.
Patladı kanka.
Öf ya. Abi bu araç nasıl patlıyor ama ya? Apo geçtim abi.
<laughs> Apollo.
Ya Selim ya. Hani bırakacaktın kanka?
Yalnız yiyen yalnız ölür.
Benim abi. Sen geç, ben bir
Seni
Apollo.
aşağı atlayacağım.
bırakmıştın golfte Selim. Bak yine geliyor.
Aa siyah ekran. Hadi hadi hadi. Hadi ama yapma.
Kanka çabuk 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 çabuk.
Abi siyah ekranda kaldı.
Ersin neredesin?
Çabuk çabuk.
Çok iyi çok iyi. Ersin yavaş gel. Ersin yapma. Arkandakine bak. Ersin önce arkandaki.
<laughs>
Kanka hayır. Lan hayır. Önce arkandakine bak.
<laughs>
Adam finish'e gidiyor Ersin.
Aa, geçtim.
Ya bir de düştüm ya.
Geçtim kanka.
Lan finish'e gidiyor adam.
<laughs> Finish'e gidiyorum, birinci oldum.
Ersin.
<laughs> Birinci
Hayır.
Apo.
oldum.
<laughs>
<laughs>
Kanka dur dur. Uçakla gelecek daha. Tam finish değil Ersin.
Ha.
Bir git bakayım.
Kanka.
Baksana uçakla geliyor hain.
<laughs>
Abi uçakla atarsın.
<laughs> Abi Apo'ya çelme tak.
Apollo.
Finish'e gidiyor ya.
Apollo gel buraya. Apollo kaçma kardeşim.
Gelmeyeceğim.
Ya abi düştüğüm yere bak.
Roket araba.
Lan nasıl düşüyor <laughs> Ersin ya?
Oğlum yetişemem ki sana zaten. Anca Selim abi.
Yetişir.
Aa Selim abi ne yapıyorsun ya?
Aa şeye çarptım ya.
Respawn.
Hayır.
Apo gitme Apo ya. Beni yalnız bırakma.
Kanka Selim Bey neyle geliyor?
Oha.
Lan hayır ya.
Lan nereye çarptın?
Önüme dalacaktım. Ağaca çarptım.
<chuckles>
Finish attı hain.
Hayır.
<laughs> Beyler.
Finish. Bizim tarafımızda abi.
Beyler finish.
Ya
Finish.
Yanlış gidiyorsun.
Ersin beni bitirdin Ersin.
Ya ama.
Arkadaşlar birinciyim ama çok sıkıldım ya. Hep mi birinci olur bir insan?
<laughs> Hayır ya.
<laughs>
Ben DNF olmak istiyorum. Apo geç ya.
<laughs>
Uçak kullanmayacağım mı Ersin?
Yok ya, yeter ya.
Hadi finish at. Hadi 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 hadi. Aha.
<chuckles>
Apo düştü değil mi?
Patlama patlama.
Lan nereye gittin?
Oo, finish'e gittim.
Geri dön, geri dön.
Hadi. Kanka ama DNF olmak istiyordun sen.
Respawn at. Evet ya, DNF olacağım ben ya.
Ersin.
Kanka uçağa geç. <chuckles>
Kanka.
Ya bu ne ya?
Oha daha golfte.
Son araç.
Kanka 5 sene önceki arabamızda.
O da yıkıldı, suya düştü
Oha be Selim.
Köpek balığı kırtlayacak.
ya.
Ersin beni bitirdin ya.
<chuckles>
Kanka ya.
Ya Apo ya. Yorumlara yazın arkadaşlar
Ersin sesi gitti.
<chuckles>
kimin hakkıydı? Sesim kesildi.
Yok yok, geldi geldi. Arkamızdan mı konuşuyorsun?
<chuckles>
Ne yapıyorsun? <laughs>
<chuckles>
Evet 3 saniye yetişirim arkadaşlar.
Hayır.
Ben de o iş.
Hayır.
Neyse.
<chuckles>
Evet. Arkadaşlar bugün Selim abi birinci yapalım dedik.
Arkadaşlar bu deli birincilik için deli like.
Deli like.
<chuckles> Evet. <chuckles>
Like'lar atın
Aa
Deli like.
arkadaşlar.
Ersin yazmışsın bana. Şimdi gördüm Selim abi birinci.
Ha evet onu hallettik
Ya tamam.
<laughs> Arkadaşlar insanlar kaybedince niye böyle yapıyorlar?
ya.
Aa, yılan Selim bak.
<laughs>
Tıs.
Tıs.
Arkadaşlar bu haritayı senede bir oynamamız
Kobra Selim oldu.
Kobra Selim.
gerekiyor. Çok, çok güzel bir harita gerçekten. Ekibe de çok teşekkür
Evet.
Evet.
ediyorum.
Rica ediyorum.
Nasılsın Apollo?
Like atıyorum. İyi kankacığım, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Selim abi sen nasılsın?
<chuckles> Ben de iyiyim kankacığım.
Tamam oldu o zaman arkadaşlar.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.